Lakin yeni arabam özel alarm sistemli. Asla çalamaz. Hocam siz o kadar da güvenmeyin yeni nesil teknolojiye. Eskisinden bir farkı yok. Ben daha rahat çalıyorum aksine ya. Ben tabi cam açık olduğu için duydum. Hocam ama sizin ruhunuz duymayacak hocam. Müdürenin kızını düşürmek varsa işin ucunda. Değil kilit. Anasını satayım, Viyana'nın kapılarını bile zorlarım. Bak şimdi yakışıklı oldu. Allah var. Şu maviler de BMW'nin lazer farları gibi. Öyle düşünün. Hey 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 hey. Ben geldim ben. Müdür hanım. Bakın kim geldi. Okulunuzun haylazı. Kızınızı almaya geldim müsaadenizle. Ay. Wow. Haydar. Aşkımsı. Ay araban çok güzelmiş. Nereden aldın bunu?